Merhaba arkadaşlar, ben Nisanur kanalıma hoş geldiniz. Biz iki gün sonra yazlıktan gidiyoruz. Ve <laughs> Dostu ne yapıyorsun? Merhaba arkadaşlar, ben Nisanur kanalıma hoş geldiniz. Biz iki gün sonra maalesef artık yazlıktan gidiyoruz. Ve bu da bizim son Ören'e gidişimiz olacak. Ve kulağıma, benim zaten iki kulağımda da bir tane delik var. Ve bir tane kulağıma sağ solda henüz onu karar veremedim. Şey, bir tane daha e, küpe taktıracağım. Çok korkuyorum. Şimdi Ören'e doğru gidiyoruz. <laughs> Evet.
Güzel. Ay bir şey olmaz.
Abonelerin görsün.
Bakalım.
Saçını öyle atma.
Aa, iki saniye sürüyor ya, değil mi? Daha kısa hatta.
Daha Evet, bu tarafa mı? Tamam.
Sen böyle ya, çok korkuyorum anne.
Hayır, korkmak yok.
<laughs>
bir iki üç diyeceksin.
Evet Nisoş.
Merve tut sen bunu.
Çok mu acı? Bir bakabilir miyim?
Gel tut benim elimi.
Bu ablacığım bir şey yok.
Küpeyi seçtik mi? Ha, normal küpe.
Deli küpesi, evet. Bak çok çok sıktım.
Beyaz değil mi küpe?
Hı hı, taşlı.
Kız acımayacak, dur.
Hayır.
Gel.
Abla bir dakika, çok korkuyorum.
Elini sık.
Hayır hayır, bir şey olmuyor.
Ama
Ya
Yerini işaretlesem sonra dersem olur mu? İlk önce işaretleyelim.
Uyuşması geçiyor çabuk hadi.
Evet.
Nisa uyuşması geçecek.
Hayır ya, bir dakika.
Tamam, iğneyi bak çıkarttım
Ay
Ay
iğneyi.
Nisa, abartma
Nisa.
İğneyi çıkarttım, tamam.
ama.
İğne yok zaten, küpe bu.
Ama şu an uyuş.
İşaretleyelim mi önce? Otur ilk önce işaretleyelim.
Otur. Hadi.
Ya ama işaretlediniz zaten deleceksiniz.
Kapatıyorum ucunu. Hayır. Bunu da işaretlemem gerekiyor
Nisanur. Hadi
Şu an
kulaklarını.
Nisa.
uyuşması geçiyor mu?
Evet.
Bir daha sıkalım istersen.
Ya bir dakika, bir daha sıkın lütfen. Ben de istiyorum.
Bak ben iki kez üst üste deldirdim, hiçbir şey olmuyor.
Aşkım say tamam mı içinden? Hemen geçecek. Sayar mısın?
Yanıyor.
Sakin ol.
Hadi say. bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç. Aa!
Bu kadar.
Bitti. <laughs>
Acıyor.
Bak.
Acımıyor, sana öyle geliyor.
Hadi kalk.
Acıyor, yanıyor.
Nasıl hissediyorsun?
Ben de istiyorum. Çok garip. Ah, ben de istiyorum.
Hadi on lira. Ben ben de
Ben de istiyorum.
Hayır.
Ah, yanıyor.
Hadi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi biraz yanacak sadece.
Evet ama o kadar e, zannettiğim gibi değilmiş.
Ya dedik sana. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, ben Nisanur kanalıma hoş geldiniz. Şu anda çatıdayım. Size etrafı göstermek istiyorum. Ee, annemler <laughs> halı yıkayacaklar. Onun için çatıya çıktık. Ve maalesef bu akşam gidiyoruz. Huu, havuz.
Ve buradaki en sevdiğim görüntü şurası. Arkadaşlar şöyle kamerayla yakınlaştırayım. Şöyle şurada deniz, dağlık alanlar falan var. Çok güzel. Ve burası baya baya bir yüksek. <laughs> Burayı çok özleyeceğim. Bu akşam işte saat on birde gidiyoruz. Dediğim gibi.
Al bunu giy.
Ama tüm terliklerim bavulda ki.
Götür.
Annemle dün bavulları hallettik ya. Onun için hepsi bavulda.
Hmm. Giy bunu.
Öyle düşüyorum. Giyeyim bunları.
Hı hı.
Göstereyim. Şimdi ben de onlara yardım edeceğim. Halı yıkama operasyonu başlasın. <laughs> Tamam. Şimdi halı yıkamaya devam. Şimdi son kez havuza gideceğim.
Ne oldu?
Eller çok acıyor.
Ne?
Aa!
Aa.
Bakayım Batu. Batuhan. Yemek yemeye geldik ve teyzem ve kuzenimle son yemeğimiz. Kuzenim Batuş ve teyzem. <laughs> Evet, son yemeğimiz. Batu, ne düşünüyorsun? Üzülüyor musun gidiyoruz diye?
Bizi özleyecek misin?
Evet. Çok mu? Evet.
Ne kadar?
<laughs> Yani çok. Gel öpeyim.
Ne?
Ne?
O senin babaannen, Nisa'nın teyzesi.
Babaanne. Evet.
Baba banana.
Bir de babaanne deme, bananne.
Babaanne.
Bananne bir daha de.
Banana.
Ney Batu bir daha söyle.
Bananne. <laughs> Çok tatlı bananne. Şimdi ne yiyeceğiz? Hamburger.
Dabs, you want the dabs, you got some dabs, you got some dabs, look at the dab, the dab, the dab, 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 you got.
İyi tamam sandık.
Batuş sen ne yaşıyorsun? Sprite, hamburger.
Ay bir kere söyleyebilir miyim?
Bir dakika.
Ama dönerin sana kalmış ya döner gibi.
Kola. İki tane hamburger.
Bilmiyorum bak. İlk defa.
Evet söyle. Bekle.
Güneş çarptı. Bak iyi yaptık canım, pazarda şey tansiyonumuz düşerdi. Geldik mi? Buraya hep buraya. Abone.
Aa nasılsın? <laughs> Bir daha olmadı.
Bana bak, bana göster.
Aa nasılsın? Batu. <laughs> Hadi bir daha, şimdi daha gerçek. Aa arkadaşım nasılsın? Woohoo, çak. Hadi gel. Batu beni döndür. Aa, tamam. Aa! Çok kötü Batu, dur dur Batu. Hayır dur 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 dur. Aa! Dur sakın dur dur Batu. Gel. Aa, sorry.
Bekle hadi hadi.
Yeterli. Abla durdurur musunuz? Abla. Abla lütfen durdurun. Abla hala dönüyorum. Abla gözlerim dönüyor. Şu an şortun etiketini çıkarmakla uğraşıyorum.
Koy. Böyle ondan sonra böyle bu tarafta otur.
Arkadaşlar bakın kendime yeni şort aldım.
Koyacağım ben o şeyini orada koy ayakları kaldır.
Yalnız ben e, Balıkesir'e geliyorken bu tişörte giymiştim.
Kız koy bunu şey. Şu benimkini kırılacak yok ya orada.
Şimdi dönüyorum yine. <laughs> Yine bu tişörtü giydim. Seni özleyeceğim.
Yok yani ayağını basmak için diyor.
Aşk.
Anlatmıyor.
Hadi yapalım. üç, iki, bir.
Kızım onu koy, ayakları koy.
Aa!
Deme o ayakları koysun.
Düşüyordu. Şimdi birazdan taksi gelecek ve gideceğiz. Düşüyordu.
Batuş, özleyecek misin?
Aha, çok üzülüyorum.
Oo.
Anne.
Eh, benim babam böyle yaptı bir kere.
Ne yaptı? Kiki.
Kiki.
Sen bilmiyor musun bunları hiç ya?
Dur.
Yok.
Aa. Oldu ki. Babamla yapsana babanla.
Derken.
Baba gelsene yanına. Suratlarınız değişiyor.
Uzak dur.
Uzak dur, gel yanıma. Come.
Uzak dur biraz.
<laughs>
Nisa ağzına küçücük.
Ay dişlerime bakın.
Onu değil.
Çok güzel.
Ay.
Ay Allah'ım yarabbim.
Anne.
Saat kaç saatın bakın.
<laughs> Siliyor. Ağzım dondurmalı oldu.
Biz Nisa'yla öyle yapıyoruz. Yüzümüzü değiştiriyoruz.
Yirmi geçiyor saat.
Şeyde bir tuhaf geliyor.
Batu'yla yapalım.
Batu'yla yap.
Var.
Teyzem de çok komik oldu.
Telefonlarda var, yapmıyor mu?
Aa!
Ya isim.
Bekle.
Ah! Tamam.
Tamam.
Batu biraz yakınlaş.
Dondu.
Poyraz gel bakalım nasıl yapıyorlar.
Ah! Ama gidip.
Sizi algılayamıyor.
Yok, algılamadı.
Ne?
Algıladı. Gitti.
Batu kıpırdama.
Getirme iki tane, bir tane oldu.
Neyse. Abla hadi bak başka şeyler.
Nereye götürüyor? Peki alsın oradan değil mi?
Ah be.
Ay Nisa'ya bak yaşlıyken.
Bir alır oradan ne götürüyor? Götürürüz biz de oraya duralım. Buyurun.
Baksana.
Sil elini. Elini de doldurmuş.
Hmm. Gitmek istemiyorum. İstemiyorum.
Parmak.
I like you move it, move it. I like you to it, to it.
Ay kutu.
I like you move it. Bak bu çok komik teyze.
Hı.
Bye.
Batu gel öpeyim.
Oh.
Ne yapayım, alamam.
Poyraz, baba.
Batu bir dakika.
Salut.
Bye bye Poyraz.
Babana annene çok selam söyle hadi ağlama.
Come. Gel.
Kendinize iyi bakın.
Tamam.
Bir dakika bir dakika Nisa.
Seni çok seviyorum.
Ben de Hadi bir kızım geç kalacağım.
Tamam.
Hadi hoşça kalın, bay bay.
Hayırlı yolculuklara.
Bye bye.
Hadi kendinize iyi bakın.
Bye bye. Nisa. Bye bye.
I love you.
Ben de seni çok seviyorum. Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Hadi güle güle. Ay aşkım. Koşma koşma. <laughs> Bay bay.